Kadın satın aldığı yumurtaların boş olduğunu fark etti. Bir tane daha aldı ama o da boş çıktı. İşte o an yüksek bir fiyata aldığı tüm yumurtaların aslında içi boş olduğunu anladı. Öfkeyle durumu kocasına anlattı. Ancak kocası panikledi ve hemen fazla mesai yapmak için şirkete geri koştu. Geri döndüğünde tüm sorunların çözüldüğünü söyledi. Amy kocasına şirkette ne yaptığını sordu. Ancak kocası hikayesini değiştirdi ve tüketici derneğine gittiğini ve süpermarketten tazminat aldığını iddia etti. Oysa bu küçük kasabada hiçbir zaman bir tüketici derneği olmamıştı. Kocası tam olarak neyi saklıyordu? Amy son derece düzenli olan günlük hayatının biraz tuhaf göründüğünü hatırladı. Her sabah saat 8'de topluluktaki tüm eşler kocalarını işe uğurlardı. Saat 9'da hep birlikte ev işlerini yaparlar. Saat 10'da ise herkes yoga yapardı. Öğleden sonra ise havuz kenarına güneşlenmeye giderlerdi. Görünüşte rahat olan bu hayat onu sıkıyor ve bunaltıyordu. Bu yüzden dış dünyanın nasıl bir yer olduğunu görmeye karar verdi. Ancak terminal istasyonuna vardıklarında şoför şirket kuralları gereği daha ileri gidemeyeceğini söyledi. Tam o sırada ileride bir uçak düştü. Amy şoföre acele etmesini ve kurtarmaya yardım etmesini söyledi. Ancak şoför geri dönmekte ısrar etti. Amy'nin tek çaresi tek başına düşen uçağın olduğu yöne doğru yürümek oldu. Tepenin üzerinde garip bir bina gördü. Amy oraya doğru yürüdü ve cama yaslandı. Daha önce hiç görmediği bir manzarayla karşılaştı. Tam o sırada camda kırmızı bir ışık belirdi ve Amy bayıldı. Tekrar uyandığında kendini evindeki yatağında buldu. Dün yaşanan her şey sanki hiç olmamış gibiydi. Ancak Amy olayların artık kontrol edilemez bir yöne doğru geliştiğini hayal bile edemiyordu.